Selamünaleyküm bacı, iyi günler. Benim adım Ökkeş.
İyi günler.
Benim arvat dedi ki bu tütüncü AVM'den daha ucuz yer yok.
Keşke hoş geldiniz.
Git bir tane buzdolabıyla bir tane yatak al da gel dedi.
Tamam, yardımcı olalım.
Aha, aha bu var ya. Bunun içine zerzevat ne varsa doğru domates hepsi sığar buna var ya. Azıcık şöyle bir sökensem olur mu şuraya öte? Allah'ını seveyim sen. Bir varmış yavrum yatakta esnafta ne bel ağrısı kalır. Ne karın.
Beğenmiş olduğunuz ürünler en son bu tuttu.
Abo bacı ne ettin yavrum? Tuttuğun yerden kesme. Sen bana en son ne olur onu diyelim.
Efendim en son fiyatımız bu.
Ha, benim param peşin. Sen bana en son olurunu söyle. Ya bana en son ne olur bacı sen onu de. Bacı bana en son ne olur? Aa bu olur mu benim bacım? Sen onu boş ver hele. Bana en son ne olur sen onu de. Bacı hele bu en son bana ne olur sen onu diyelim.
Ya bir çekin şunu karşımdan.
Allah. Bacı bana en son ne olur sen onu desene ya.
Arkadaşlar bir yardımcı olun.
Allah Allah. Bacı bana en son ne olur? En son ne olur bacı? Kız bacı en son ne olur diyeyim sana.
Of, nasıl bir müşteriydi ya. Bana bir çay söyleyin arkadaşlar.
Buyurun limonlu çayınız. Bana en son ne olur bacı?
Abi kurbanın olayım dediğin olsun, gel buyur gel dediğin olsun. Ama gözünü seveyim kimseye söyleme.
Geçmişe rahmet o bende, sen kafanı yorma. Şimdi tütüncü AVM'ye geldim. Eşyalarda bunların başını beynini yedim ki bir indirim aldım hiç sorma. İndirimin parolası şu evde. Bana en son ne olur?
Hani demeyecektin?
Abo bacı.